Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Özellikle Suudi Arabistan Ligi ekiplerinin peşinden koştuğu Brezilyalı yıldızın son durumu netlik kazandı. Transferin gözdesi konumundaki Fred, geleceği hakkında çarpıcı ifadelerde bulundu. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Bu sezonki dikkat çeken performansıyla transferin gözdesi konumuna gelen Fred ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Özellikle Suudi Arabistan Ligi ekiplerinin Fred'i kadroya katma konusunda ısrarı bulunuyor. Sarı lacivertlilerde taraftarın sevgilisi haline gelen deneyimli yıldızın son durumu belli oldu. Transferde önemli talipleri olan Fred, kulüp kaynaklarına samimi açıklamalarda bulundu. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Sezon sonunda Suudi Arabistan'a transfer olacağı iddia edilen Fred, bu söylentilere son noktayı koydu. Akşamın haberine göre, Brezilyalı oyuncu, Türkiye'de ve Fenerbahçe'de mutlu olduğunu dile getirerek Sarı lacivertlilerde kalacağının sinyallerini verdi ve transfer dedikodularına son noktayı koydu. Fred'in Fenerbahçe'deki sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona erecek. Peki Fener taraftarı Fred'in açıklamasından memnun kaldınız mı? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlara bırakın ve en son haberleri takip etmek için kanala abone olun.